Merhaba sevgili ShiftDelete.Net izleyicileri. Tanıtılan Sony Xperia Z5 ailesinin ortanca modeli diyelim. Z5 şu anda elimde. Z5 Compact vardı ve Z5 var. Bir de Z5'in Premium modeli var. Şu anda Z5 yani ortanca model elimde. Bu modelin 5.2 inçlik bir ekranı var. Bu ekran Full HD çözünürlüğünde. Farkı sadece ailedeki fark bu ekran çözünürlükleriyle ilgili. Z5 Compact hem biraz daha küçük hem de 720p bir ekranı vardı ama elimdeki Z5'in Full HD bir ekranı var. Z5 Premium'un ise 4K bir ekranı olduğunu söylemiş olalım sevgili izleyiciler. Farklardan bir başkası da şu, hemen butonun üzerinde, yani açma kapama butonun üzerinde bir parmak izi okuyucusu var ve telefonun işlemcisi ise Snapdragon 810, yani Z3 Plus'la aynı işlemciye sahip ama en büyük fark hemen bu görmüş olduğunuz kamerada. Çünkü 23 megapiksellik bir kamera var. Bu lens tamamen yenilendi ve ortaya gerçekten müthiş sonuçlar çıktı sevgili izleyiciler. Kamera özellikleri gerçekten şaşırtıcı. Örneğin açalım hemen kamerayı. Şu anda kendimi çekiyorum. Mesela ön kameranın başarısını nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama örnek fotoğrafları paylaşabilirim sizinle. Örneğin burada az önce kendimi çektim. Az ışıklı bir ortam olmasına rağmen, bu abla da biraz kötü bakmış. Az ışıklı bir ortam olmasına rağmen oldukça iyi bir sonuç aldığımı söyleyebilirim. Bu da Allah Allah, bu abla yine burada. Çok ilginç. Hakikaten şu an videoda şaşırmış durumdayım. Ön kameranın dışında arka kamerada da müthiş sonuçlar aldım. Şunu söyleyebilirim. Sony Xperia Z5 ailesinin 3 modeli de gerçekten kamerada müthiş seçenekler ortaya koyuyor. Z5 Compact'ta 2 GB RAM varken elimde tuttuğum Z5'te 3 GB RAM var. Z5 Premium'da da 3 GB RAM'in olduğunu söylemiş olalım. Bataryada da yine bazı farklılıklar var sevgili izleyiciler. Z5'in bataryası 2900 mAh. Bataryayı yöneten yazılım başarılı olduğu için sizi yarı yolda bırakmayacak bir bataryanın geldiğini belirtmiş olalım. Ve menüler arasında dolaşıyorum. Bazı uygulamalar da kurulmuş durumda. Aslında burada kurulu olan uygulamalar oldukça işlemci yormayan uygulamalar. Tabii ki şu anda mühendislik örneği elimizde. Son yazılımlar olmadığı için testleri ve karşılaştırmalı sonuçların ne kadar doğru olduğunu tartışabiliriz aslında ama Son kullanıcıya verilen telefon bizim elimize geçtiğinde de yine testlerini yapacağız ve amiral gemilerle kıyaslamalarını göstereceğiz sevgili izleyiciler. Sony Xperia Z5 ailesinin ortanca modeliyle olan ilk buluşmamızı buradan noktalıyoruz. Hazır şu kulaklık girişinden bahsetmişken Sony'nin üstüne basa basa söylediği High Resolution Audio, yani yüksek çözünürlüklü ses imkanı da yine bu telefonlarda var. Yüksek çözünürlüklü ses sisteminiz varsa siz buradaki müzikleri insan kulağının duyabileceği en iyi kalitede dinleme imkanına sahipsiniz. Ses tutkunları için de yine böyle bir bildirim yapalım sevgili izleyiciler. Menüler arasında biraz daha dolaşmamı isterseniz ayarları da açmış bulunayım. Android'in ve Sony'nin alıştığımız ara birimi yine yeni modelde de karşımıza çıkıyor sevgili izleyiciler. Z5 ile olan ilk buluşmamıza şimdilik ara veriyoruz. Detaylı testlerle yine tabii ki ShiftDelete.Net'te buluşmaya devam edeceğiz. İFA Berlin'den şimdilik bu kadar.